Sizleri Türkiye tarihinin en sarsıcı olaylarından biri olan bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremine götürüyoruz. yirmi yedi Aralık gecesi Erzincan ve çevresi büyük bir felakete tanık oldu. Saat sıfır bir elli yedide tam yedi nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem Kuzey Anadolu fay hattını vurdu. Sadece elli iki saniye süren bu sarsıntı Erzincan halkı için adeta bir kabusa dönüştü. Yer kabuğu kocaman yarıklarla açıldı. Binalar domino taşları gibi yıkıldı. Tam yüz on altı bin yedi yüz yirmi bina yerle bir olurken otuz üç binden fazla insan hayatını kaybetti. Depremin hemen ardından dondurucu kış şartları hayatı daha da zorlaştırdı. Hava sıcaklığı eksi otuz dereceye kadar düştü. Sağ kalanlar soğuktan donma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Kar fırtınası ve seller arama kurtarma çalışmalarını neredeyse imkansız hale getirdi. Yardım ekipleri Erzincan'a ve çevresine ulaşmakta büyük zorluk çekti.